Evet, hala oynuyor musun? Hadi bakalım artık kapatacağız. 2 saattir oynuyorsun, gözlerin bozulacak.
Sen karışma, bozulmaz.
Anlaşıldı. Senin kendi kendine oyunun başından kalkacağın yok.
Ah, ne oldu ya? Sen mi yaptın?
Aa, ben dokunmadım bile. Hem kumanda senin elinde zaten. Herhalde bozuldu. Neyse, zaten senin de öğlen uykusunda yatma vaktin gelmişti.
Abi bebek değilim ben. Öğlen uykusuna yatmayacağım. Hem bugün benim doğum günüm.
Aa, doğum günün mü? Gerçekten mi?
Evet.
Ne güzel. Kim bilir sen ne kadar heyecanlısındır şimdi. Bakalım annenler akşama ne hediyeler alacak sana.
Annemler benim doğum günümü hatırlamazlar.
Olur mu canım? Hatırlarlar tabii ki.
Hatırlamazlar işte. Geçen sene unuttular, bu sene de unuturlar.
Bak yani geçen sene unutmuş olabilirler. Göreceksin bu sene kesin hatırlayacaklar.
Hatırlamazlar.
Aa, bak ne diyeceğim. Ben gelirken sana bir hediye almıştım. Ya gerçi doğum günün olduğunu bilmiyordum ama madem doğum günün, o zaman bunu doğum günü hediyen olarak kabul edebilirsin. Böylece ilk hediyeni ben vermiş olurum.
O ne?
Kendin açıp bakmak istemez misin? Bakalım beğenecek misin?
Aa, kitap. Ama ben okumayı bilmiyorum ki. Annemlerin de bana kitap okuyacak zamanı yok.
Olsun, ben senin için okuyabilirim. Hem böylece uyuman daha kolay olur.
İstemez. Hem ben uyumak istemiyorum.
Olsun, ben yine de okuyayım.
Sen oku, ben dinlemeyeceğim.
Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir çiftlikte çiftçi ile hanımı yaşarmış. Çiftçi ile hanımının çiftliği pek büyükmüş. Evleri de çiftliğin tam ortasındaymış. Geniş bahçelerinde besledikleri horozlar, tavuklar, kazlar, ördekler, hindiler, inekler, koyunlar çiftçi ile hanımın neşesine neşe katarmış. Çiftçinin bir de tavuğu varmış ki çiftçi onu çok severmiş. Aslında bu tavuk tıpkı diğerlerine benziyormuş. Sapsarı tüyleri, kıpkırmızı ibiği ve minicik gagasıyla aynı diğer tavuklar gibiymiş. Ama yumurtası diğer tavuklardan farklıymış.
Niye farklı?
Çiftçinin bu sarı tavuğu her gün koskocaman bir altın yumurta yumurtlarmış. Çiftçi ile hanımı her sabah sarı tavuğun yanına koşarlar, merakla onun başında beklerlermiş. Sarı tavuk yumurtlayıp da bırakmamaya başlayınca...
Benim bir tostum vardı Sanayi abi.
Benim de bir çay Sanayi abi.
Hemen hazırlayayım, hiç meraklanma.
Hazırlıyorsun da teneffüs bitiyor.
Bitsin ne olur. Sen televizyon diye dillerini yerim, bıcırık seni.
Sanayi abi tostlar yanıyor.
Ben de bu koku nereden geliyor diyordum ha. Varsın yansın. Siz buradasınız ya.
Senin gibi kantinci de zor bulunur Sanayi abi.
Asıl sizin gibi müşteri zor bulunur. Bıcırıklar sizi. Aman hemen. Ne olur.
Sanayi abi çaylar taşıyor.
Taşsın. Varsın taşsın. Benim gönlüm taşı. Ne haber? <laughs> Seni. Çocuklar, çikolata yer misiniz? Al al çikolatayı. Al. Sen de al. Sen de. Sen yemiyor musun? Sen de ye. Sen de ye. Sen de ye bakayım. Tosta geli.
Aç bakayım aç. Neynamaz.
Geldi manyak.
Ne haber Tantuni?
İyi Alamet ağam.
İşler nasıl gidiyor?
İyi çok şükür Alamet hocam.
Ya yalnız şu kapının önüne bir dondurma makinesi koysan hiç fena olmaz. Günde 10 YTL'den. Ne?
Ayda.
Ayda 300 YTL. <laughs> Hiç fena değil. Hiç fena para değil. Temiz para. Kapı iş. <laughs>
<laughs> Doğru değilsiniz vallahi.
Ya ben buraya neden geldiydim ya? Ne alacaktım ben bak tamamen unuttum. Neden geliyorum ben buraya? Bilmiyorum ben. Ay, zaten şaşarım. Ulan manyak. Bak orada kir kalmış. Neyse temizle. Şurayı da al. Ben buraya nereden geliyorum ya? Tuvaletten çıktım o ara. Ondan sonra ellerimi tabii ki yıkamadım. Birkaç çocuk patakladım. Onlardan birkaç tanesi şunlar. Sonra Fitnat Hanım'ın odasına gittim. Tamam unuttum. Aklımdan çıktı. Bu arada kafam çok dağınık. Dalgın. Sonra hatırladığımda gelir ne alacağımı söylerim. Alırım senden. Almam gereken şey. Tamam mı? Gerçekten unuttum ya. Çok unuttum. Çok dalgınım bu aralar. Bu aralar gerçekten içimde bir dalgınlık var. Hadi görüşürüz.
Daha fazla zengin olacaklarını sanırken ellerindeki tavuğu da kaybettiklerine çok üzülmüşler. Ama artık yapacakları hiçbir şey yokmuş. Evet. Şimdi sıra geldi doğum gününü organize etmeye. Öncelikle anne ve babanın gerçekten bunu hatırlayıp hatırlamadıklarını kontrol etmem lazım. Alo Murat Bey?
Buyurun.
Merhaba, ben Selena, Boğaç'ın bakıcısı.
Merhaba Selena Hanım, buyurun. Bir sorun mu var yoksa? Eğer Boğaç eziyet ediyorsa odasındaki bilgisayarı açın. O onunla oyalanır.
Ha, yok hayır, Boğaç uyuyor şu anda.
Uyuyor mu? Öğlen öğlen.
Evet, ben sizi Boğaç'ın doğum günü hakkında görüşmek için aramıştım.
Canım, doğum günü yaklaştığı zaman konuşuruz onu. Acele etmeye gerek yok. Doğum günü hediyesi için 3000 dolar ayırdım zaten.
Murat Bey, Boğaç'ın bugün doğum günü.
Bugün mü? Hadi canım.
Dur bir bakayım. Sahi ya. Ajandama yazmıştım. Toplantıların arasına karışmış. Sekreterim de haber vermedi. Sorumsuzluk canım. Böyle sekreterlik mi olur?
Neyse, hatırlamış oldunuz artık. Ben diyecektim ki eve biraz erken gelirseniz Boğaç da çok sevinir.
Erken mi? Mümkün değil. Birazdan çok önemli bir toplantı için Antalya'ya gideceğim. 1,5 saat sonra uçağım kalkıyor.
Nasıl yani? Doğum gününde oğlunuzun yanında olmayacak mısınız?
Çok isterim tabii ama maalesef. Şirket için çok önemli bir toplantı. Bakın siz ne yapın biliyor musunuz? Hemen bir parti organize edin. Boğaç'ın arkadaşlarını filan çağırın. Rehberde vardır adları zaten. Sonra birkaç tane de palyaço filan. Paradan kaçmayın. Ben hallederim.
Murat Bey, Boğaç palyaço değil, doğum gününde ailesinin yanında olmasını ister.
Canım ben de isterim ama mümkün değil. Annesini arayın, o gelsin. Ben de 7 uçağıyla döneceğim. Oradan dönerken güzel bir hediye getirir, gönlünü alırım, merak etmeyin. Kusura bakmayın, çıkmam lazım. İyi günler.
Ama...